Light the shit up.
Aa. Aa, e. Oğlum tek vuruşta nasıl bitirebiliyor? Of. Aa.
Light the shit up.
Ya. Aa, lan oğlum. Aa. Aa, oğlum ben sürekli yere düşüyorum. Aa, artistlenmeyin be. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bedwars oynuyoruz ve efsane bir başlangıç yapacağız. Şu an yapıyoruz. Kavga var. Makro müymüş. Beceriksizler öyle der. Çok iyi dedin. Okey. Tamam. Bakın şimdi. Kullanış eşyaları, ateş topu. Bakın şimdi ne yapacağım. Yün yün yün. Sarı biziz bu sefer. Tamam, sarı biziz. Oo adamım, ortaya mı gittin? Bakın şimdi. İyi bakın. Ya hak. Uy. İşte bu yüzden ateş topunu çok seviyorum. Gelin gelin. Neredesiniz? Sarı biziz değil mi lan? Ha biziz. Oo sarıları da alıyorlar. Bize mi dalıyorsunuz siz, bize de alıyorlar. Hop. Koç. Hop. Hayırdır lan? Hayırdır? Öldürdü. Oğlum almayın lan demirleri. Ben şurada biriktiriyorum ya. Bekleyeceğim. Hah. Tamam. Şimdi. Hop. Ateş topu. Vallahi ama. Ya. Abim. Ya. Aa, Geliyorum tekrar. Hadi. Oğlum tek vuruşta nasıl bitirebiliyor? Gene ölmedi adam ya.
Selamun aleyküm.
Senin ben atışına. Ya adama bak. Hadi öldür. Öldü mü? Oy. Of. Sonunda adama nasıl saldırdık. Diğer oyuna geçiyoruz. 2, 1. Başlıyoruz. Şimdi geri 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 geri. Herkesin yaptığı şey geri gitmek başlar başlamaz. Aa!
Abi. Ya nasıl vuramıyorum? Nasıl vuramıyorum ya? Ne oldu? Ya. Aa lan oğlum. Aa, o neydi öyle ya? Hop. Bunu al. Şunu al hadi. Birazcık daha al. Gün falan filan al. Hop topla. Tamamdır. Buradan ikiye yükseltebileceğimiz bir şey var mı? Bir dost edindim ben. Ananı avradını. Çok sinirlendim. Burada kimse yok. Aa, güzel bir vuruştu ama. Ne oldu lan? İn lan aşağı. Şşt. Aa, oğlum ben sürekli yere düşüyorum ya. Aa. Oğlum yeter lan. Oy! Oğlum benden mi kaçacaksın sen? Gel. Bak şimdi. Oo! Oğlum. Artistlenmeyin be, artistlenmeyin be. Oy, no. Haydi yallah. Hadi. Ya a, evet. Evet. İşte bu, işte bu. İkinci galibiyetimiz aşırı zordu. Diğerine geçiyoruz. Heh, şu an başlıyoruz. Herkes geri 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 geri. Hey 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 hey. What's up very medegenek? Oy, what's up very mutnik? Bak. Bakın. Uy! Aa, düşmediler. Hop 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 hop. Yallah.
Reis kusura bakma yani, korktum, ne yapabilirim? Tamam, geliyorum. Üçüncü bir kazanışa var mısınız? Oh! Çok sert. Bir dost edindim ben. Ananı avradını. Bak. Bak şerefsiz. Buna gerek yok. Buna var. Nereden vurdu beni? Oy! Efsaneydi. Üçüncü bir kazanış. Bu seferlik yeter. Kanalı kanal diyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın dostlarım. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.